Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda ehliyet e, alabilmem için direksiyon sınavına gireceğim. Derslere geldim. Yazılı sınavı geçtim biliyorsunuz. Sınavı alıp tekrardan hayata böyle bir yerden tutunmaya çalışacağım. Ehliyeti aldıktan sonra daha güzel olacak. Atmosfer güzel, hava güzel. Hayattaki herkes istediği her şeyi başarabilecek kudrete sahip. Biraz mücadele edilmesi gerekiyor tabii ki bu konu hakkında. Ehliyeti aldıktan sonra tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şu an derslere geldik. Dersten sonra tekrar çekimlere gideceğiz gerçi. Yani ben istedim ve başardım. Tabii hocam.
Şeker kullanıyor musun? Arkadaş.
Sen abi sen şeker kullanıyor musun?
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hocamız çay ısmarlıyor bize. İnşallah derslerden sonra görüşmek dileğiyle.
Benim şu anda Koban olduğu yerdeyim. Motosiklet var ya. Tam oradayım abi.
Yapacağım mı? Gel.